Lan sen kimsin? Ee, ben robotum. Lan bak sana bir çakarım tokatı. Çekil lan önümden. Tamam abi ya, sakin ol. Enes, okula gelirken deli bir robot karşıma çıktı. Ne? Robot mu? Evet, neden şaşırdın ki Enes? İsmail, robot diyorsun, robot. Boş ver ya Enes, bir şey olmaz. Kantine iniyorum ben. Tamam Enes. Kantinci abi, bana ve İsmail'e bir tost verir misin? Ne diyorsun lan sen? Bak seni uzaylı yaparım he. Anam kaç kaç. Sen neden koştun Enes? Yok bir şey ya. Ya Enes, bir şey olmuş. Hadi anlat hadi. İsmail, kantinci Mahmut Usta robot olmuş. Nasıl ya? Yoksa? Ne oldu İsmail? Okulu robotlar mı bastı lan? Boş ver ya, bir şey olmaz. Lan nasıl bir şey olmaz? Allah Allah. Neyse ya, ben telefonla oyun oynayacağım. Dur dur, beni bekle, ben de geliyorum. Kanka ben eve gidiyorum ya, çok yoruldum, uyuyacağım. Tamam Enes, beni de bekle de beraber gidelim.